Yaptın Öykü, ne yaptın? Bu ne Öykü? Aa, gıdıklanıyorum, yapma yapma yapma, gıdıklandım. <laughs> Bakayım ona. Bakayım bakayım bakayım. Nasıl bir şey bu ya? Aa. Merhaba, merhaba arkadaşlar. Benim burnum çok büyük. Hem de ağzım da burnumun içinde galiba. <laughs> Kulaklarım da var. Böyle sesler çıkartıyor. Merhaba Öykü, nasılsın?
İyiyim.
Sen nasılsın? Aa, ben de bunu takayım elime. Ahtapot ve oyuncak konuşsun bakalım. Hı? Merhaba oyuncak, nasılsın? İyiyim de. Merhaba oyuncak, iyi misin? Öykü, senin oyuncağın cevap vermiyor.
He?
Senin oyuncağın niye cevap vermiyor?
Biliyor musun?
Nasıl bilmiyorsun ya? Ben konuşan oyuncak istiyorum. Ben bu oyuncağı hiç beğenmedim.
Benim. Benim.
Hı, bu da benim. <laughs> Öykü. Öykü, Öykü ben dinozor oldum. Ben dinozor oldum Öykü bak. Merhaba Öykü. Nasılsın? Merhaba Öykü. Nasılsın? Cevap versene. Allah Allah. Öykü.
Hı.
Bugün kaçta uyandın?
Hı.
Çok uyumuşsun. Öyle duydum. Bir de mama yememişsin. Neden mama yemedin? Öykü. Isırırım seni. Isırırım. <laughs> Ay canım acıdı.
Susun. Alın susun.
Arabaya mı otursun? Ha, ne otursun? Dinozor mu arabaya otursun? Tamam, arabaya oturtalım dinozoru. Bak. Dinozor arabaya oturdu.
Ha.
Evet. Bir de ee, bu ahtapot da arabaya otursun bence. Otursun mu?
Susun.
Evet, ahtapot da oturdu. Oyuncakları arabanın içine mi atmaya karar verdin?
Ha.
Allah'ım ya Rabbim ya. Öykü ya. <laughs> Sen bin, oyuncakları atma. Sen bin arabaya. Arabayı dışarı çıkartalım mı?
Hı hı.
Aa, yapma yapma yapma. Arabaya zarar verir. Atma bunu. Bu ağır bir şey. Böyle dursun. Öykücüğüm, her şeyi niye atıyorsun içine anneciğim? Atma. Oyuncak sepetine doldur oyuncaklarını.
Aa, açmıyor.
Atma ya.
Annem annem.
Kızım ama böyle olmaz ki.
Sen ne
Ben takamam. Benim elime sığmıyor bir kere bu.
Anne ben ne ya?
Sen de bin bakayım ya.
Anne sen de gel.
Ben nasıl geleceğim? Bir de oyuncakları doldurdu. Sığmayız ki.
Ne otur.
Anneciğim ben oturamam. Ben sığmam ki oraya. Sadece yaklaşabilirim sana biraz daha.
Anne bey kola.
Bebekle oynayayım. Tamam. Ben bebekle oynayayım.
Anne ben oynayayım.
<laughs>
Anne koy.
Merhaba Öykü. Ben de arabaya binebilir miyim?
Evet.
Geliyorum. Ben buraya oturacağım. Ay bebeğin üstü açılmış.
Koy.
Aa. Attım. Bunu da koyalım buraya kaybolmasın. Hadi bana topu at. Ay Allah. <laughs> Peki.
Anne koy.
Telefonu düşürdün.
Koy koy. Anne koy.
Tamam koydum. Koydum.
Anne koy kilonu.
Tamam telefonu da koydum. Öykü.
Ha.
Bak Popit'le oynayalım mı arabada?
Benim, benim de bana kokudan atladı.
Ben de Popit şey ben de top atacağım. Bana top at. Ay ben de sana atayım. Ben de sana atayım. Tut. Kaldır ellerini, kaldır ellerini havaya. Kaldır kollarını. Evet. Attım. Ay top nereye gitti? Top nereye gitti ya? Aa, zürafa, ay zürafa diyorum. Dinozorun üstüne oturmuşsun. Şöyle koyalım dinozor bence. Araba zaten gitmiyor şu an, düşmez. Top atalım. Hadi top atalım.
Koy.
Buraya mı koyayım topu? Aa düşer buradan. Yo düşmedi. Öykü. Bak bu oyuncağı seviyor musun? Ay.
Korktum. Korktum.
Korkunç mu? Bak arabayla çok uyumlu rengi. Başka ne var burada ya? Hmm, bak bu oyuncağın çok güzel Öykü. Ben bunu çok seviyorum. Bakın. Böyle duruyor. Ay. Düz bir zemin olması lazım. Hı? Ay düştü. <laughs> Gülme.
Koy.
Sanki buraya koyarsam duracak gibi değil mi? Evet. Bakın böyle duruyor. Ay düştü. Heh. Ay düştü. Ay düştü. Ama kendi kendine böyle ayağa kalkıyor. Bakın. Ay. Dinozor da düştü. Tamam dur ben alacağım, sen atlama Öykü. Bak. Aldım.
Anne şişman.
Aldım. Ne? Ne?
Şişman.
Ne?
Şişman.
Ne alayım ya?
Şişman.
Allah Allah. Siz anladınız mı? Ben anlamadım ne dediğini. Burada ne var başka? Hmm, Öykü bak kürek. Şimdi yemek yaptıktan sonra kürekle kinetik kumla oynayabiliriz belki. He?
Hı hı.
Oynayalım mı kinetik kumla?
Hı hı.
Tamam, oynayalım. Öykü araban çok güzel ya. Jantları falan var.
Hı.
Evet. <laughs> Ne?
Anne peki mi?
Açma yeri mi var orada?
Peki mi?
Aa, vitesi bile var.
Wow.
Öykü arabanın içine bak ya, ne yapmışsın? Her yer oyuncak.
Nasıl? Kendisi?
Ben de süreyim annem.
Va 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 va.
Vın vın. Vın vın. Burada düğmeleri var mı Öykü çalış?
Anne, anne ne dedi?
Aa.
Ne dedi?
Öykü burada düğmeleri var arabanın.
Hmm.
Aa, bunlar ne için çalışıyor acaba bilmiyorum ki. Hmm. Resmen düğmeleri varmış arabanın ya. Bilmiyordum. Öykü toş toş, öykü toş toş. Aa, şeyi de bulmuşsun. Küreğin diğerin, bunun adı neydi ya? Bunun adı neydi? Çapa. Olabilir mi? Sanki çapaydı bunun adı. Öykü toş toş. Başka ne oyuncaklar var? Gel bakalım. Aa, bu ne? Böyle koyalım mı bunu? Aç. Böyle bir itfaiye arabası var. Çok güzel oyuncaklar ya. Ay, şu sarı arabaya bakın arkadaşlar. Aa, tekerleği nerede? Aa, bu arabanın başına neler gelmiş ya. Bir de bu tırtıl. Ay çok korkunç bu tırtıl ya. Kuyruğu da kopmuş. Bay bay. Görüşürüz.